Hepinize merhabalar. Ee, şu anda Kadıköy semtindeyiz. Karşıdan e, sırf Dürümcü Emmi diye e, bir yer varmış. Çok meşhur. Paçası çok çok güzelmiş. Onu tatmak için bu tarafa geçtik. Bakalım yediğimize değecek mi? Şurası. Emmi. Dürümcü Emmi. Bakalım nasılmış. Bayağı bir sıra var. Her zaman bu sıra oluyormuş zaten burada. Burada e, paça dışında her türlü kebap türleri, lahmacun türleri de bulmanız mümkün. Bu, bu sırayı beklemek zorundayız. Sadece şu kuyruğu göstermek istiyorum. Kuyruk gittikçe uzadı.
Eminim, bakıyorum ben sen.
Bayağı bir bekledikten sonra içeriye aldılar bizi. Gerçekten inanılmaz derece sıra var. Felaket kalabalık. İçerisi de öyle.
Tahinat yeriz.
Bu arada yetmiş dört yılında kurulmuş.
Söyleyeyim mi tahinat? Ya bilmiyorum tatlılarını bu arada. Havuçinin baklava
Fiyatları da şöyle bir göstermek istiyorum size.
Hadi biraz.
Paçamız geldi. Ee, iki çeşit paça varmış. Biri soslu, biri sossuz. Fakat bize bu soslu olanı tavsiye ettiler. O yüzden şimdi şu an onun tadına bir bakmak istiyorum. İzninizle.
Ben yemeyeceğim daha.
Görüldüğü gibi harikaydı gerçekten. Hiçbir şey kalmadı. Böyle bakır sağında geliyor. Tek kelimeyle muhteşemdi. Eğer yolunuz bu tarafa düşerse mutlaka Dürümcü Emmi'ye bir uğrayın derim size.